Hatay'da yaşayan Şabanoğlu ailesi deprem korkusu nedeniyle yan yana bulunan üç evin üzerine kurdukları çadırlarda uyuyorlar. Görenleri hayrete düşüren dam üzerindeki çadırlar ilginç görüntü oluşturdu. Kahramanmaraş merkezli depremlerde en büyük yıkım Hatay'da meydana geldi. Depremin derin yaralar açtığı Antakya ilçesinde vatandaşların deprem korkusu hala devam ediyor. Güzelburç Mahallesi'nde yaşayan Şabanoğlu ailesi de deprem korkusu nedeniyle evde uyumaya cesaret edemeyince çözümü ilginç bir şekilde buldu. Aile yan yana bulunan üç evin üzerine de kurdukları çadırlarda uyuyorlar.
Siz depremde eviniz hasar mı gördü, yıkıldı?
Evet, yıkıldı vallahi, hepsi gitti. Bu binalar çocuklarımızdan kaldı bize. Çocuklarımıza yapmıştık. Kısmet bize kaldı.
Abla siz ne yaptınız peki bu binaların üzerine? Ne kurdunuz? Binalarda, evlerde kalamıyor musunuz hala?
Yok, kalamıyoruz. Hep çadırda kalıyoruz.
Neden abla evde kalamıyorsunuz?
Vallahi korkudan kalamıyoruz. Daha içimizdeki korku daha gitmedi.
Ama abla bu çadırlar da evlerin üzerine kurulmuş. Tehlikeli değil mi?
Yok, tehlikeli düşersek zaten üstte kalacağız diye öyle kafamıza koyduk.
Demek.
Toprağa çok haşaret var. Çocuklar korkuyor diye betonun üstünde koyduk. Ondan dolayı en üstte kalmamızı istedik. Ondan dolayı. Çocuklar korkuyor. Haşeret çok. Kimse ilaç yapmıyor. Kimse gelmiyor. Ondan dolayı.
Abla yani deprem olursa bir mahalle.
Burası Hatay Antakya Güzelburç Mahallesi. Yani nasıl diyeyim sana, depremden dolayı hala korku var içimizde. O yüzden evlerde kalamıyoruz. Biz de çadırları yere koymamak için haşeret geliyor. Ne bileyim işte her türlü böcek geliyor. O yüzden biz de yukarı koyalım dedik. O yüzden böyle bir şey yaptık. Hem fazla çadır koyduk eşyaları koymak için. Hala korku var bizde, yani evlerde yatamıyoruz o yüzden.
Evet, çadırları çatı.
Öyle.
Fotoğraf çekiyorlar mı peki?
Çekiyorlar. Gelen.
Ondan sonra fotoğraf görenler geliyor, soruyor.
Görenler geliyor, soruyor, fotoğraf çekip gidiyorlar. Hatıra olarak kalıyor.
İlginç karşılıyorlar mı peki?
İlginç karşılıyorlar tabii ki.
Peki siz böyle yaparken senin aklına gelmedi mi ya böyle çok absürt oldu diye hiç düşünmediniz mi?
Yok ya, yok, daha güzel oldu. Yerden daha iyi.
Ya aslında
Bu fikri kocam e, böyle söyledi, baytona çıkalım falan. Çünkü yerde e, cesaret edemiyor bizim çocuklar. E, çünkü şey var, haşaret var, bilmem ne var. Daha hala tedirginiz yani. Dün akşam da gene böyle bir deprem oldu. Daha doğrusu eve geçemiyoruz yani. Onun için biz burada koymuşuz eşyalarımızı, e, yataklarımızı, çocuklarımızı korumak için yukarıda kalmışız. Ee, bir bina çökerse biz üstte kalacağız. Onun için böyle bir fikir aldık <laughs> yani.
Ferah mı peki burası, rahat mı? Rahat hissediyor musunuz kendinizi?
Ya rahat diyebiliriz. Geceleyin gene gene böyle rüzgar falan oluyor ama evden daha iyi. Yani cesaret edemiyoruz eve geçelim. Onun için biz baytonda kalıyoruz öyle. Yani altı kişi kalıyoruz burada.